Başrahibe kartı, tarot kartları arasında derin bilgi, sezgi ve bilgelik sembolüdür. Bu kart, ruhsal yolculuklarda rehberlik eden bir figür olarak öne çıkar ve sezgiyi, içsel bilgiyi, gizli bilgilere ulaşma yeteneğini simgeler. Başrahibe, zihinsel ve ruhsal dengeyi korumayı önemser ve bu yüzden içsel huzuru sağlamada önemli bir rol oynar. Bu kart, kişinin içsel sesine güvenmesini ve yüzeydeki gerçeklerden ziyade daha derin anlamlar aramasını önerir. Aynı zamanda duygusal durumları analiz etme yeteneğini ve kararlardaki sezgiyi vurgular. Bol. Başrahibe kartı çıktığında kişinin ruhsal alanına odaklanması, meditasyon yapması veya derin düşüncelere dalması gerektiğini ifade eder. Aynı zamanda başkalarına rehberlik etme ve onların ruhsal yolculuklarına destek olma zamanının geldiği anlamına da gelebilir. Genel olarak bu kart derin bir anlayış ve içgörü kazanma fırsatını